Fit beden için his yüklemesi. Fit bedene sahip olmak benim için doğal halim. Belirlediğim kiloya kolaylıkla ulaşıyorum. Düzenli olarak spor yapmayı seviyorum. Benim bedenim için en uygun gıdalarla besleniyorum. Kendimi istediğim formda ve kiloda net şeklinde görüyorum. Sağlıklı yemeklerinin tadını seviyorum. Ne kadar yediğimi farkındayım. Sadece acıktığım zaman yemek yiyorum. Fiziksel aktivite sayesinde daha da güçleniyorum. İdeal kiloda kolaylıkla kalıyorum. Bedenimi seviyorum ve onunla ilgileniyorum. Sağlıklı beslenme alışkanlığı sürekli geliştiriyorum. İdeal kiloda olup kilo almadan yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Sağlıklı bedene ve sağlıklı zihnine sahibim. Pozitif düşünceleriyle yaşıyorum. Benim bedenle ilgili yorumlara bakmadan yaşamayı biliyorum. Fit olmak benim için kolay. Sağlıklı besleniyorum ve aileme harika örnek oluyorum. Canım bir şeylerini yemeği çektiğinde kendimi nefsime hakim kolaylıkla oluyorum. Kendimi başkasıyla kıyaslamadan kendi yolumu takip ediyorum. Yediğim her yemek parçasından keyif alıyorum. Sağlıklı alışkanlıklarım hayatımın bir parçasıdır. Yemekleri arasında sağlıklı olanı seçmeyi biliyorum. Benim beslenmem dengeli her gün. Fit, sağlıklı ve çekici bedene sahip olmanın hak ettiğini biliyorum. Enerjiyle doluyum. Benim bedenim sağlıklı yemeklerini tercih ediyor. Yemeklerle ilgili suçluluk duygusu olmadan kendine hakim olmayı biliyorum. Bedenin şeklini seviyorum ve bedenim çok güzel olduğunu kabul ediyorum. Aynaya baktığımda sağlıklı insanı görüyorum. Kilo verme stresi olmadan fit bedenimde yaşıyorum. İstediğim her şeye kolaylıkla ulaşıyorum. Sadece fit bedenine ulaşmıyorum. Hayatımın kalitesini yükseltiyorum. Benim bedenim muazzam. Belirlediğimiz hedefe ulaşmak için her şeyin sahibim. Sağlığım önemli. Düşünerek besleniyorum. Elde ettiğim sonuçlarıyla gurur duyuyorum. Kendimi seviyorum.
Hislerinizin size yüklenmesini için içinizde evet demeniz yeterli olacaktı. Sevgiyle olun.